Dostlarım hepinize merhabalar. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Ee, sizlere Bitay borsasının devam etmekte olan airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Dostlarım videoya geçmeden önce e, beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu ve buna benzer e, çok güzel e, airdrop etkinlikleri var. Mining yaparak kazanç sağlayabileceğimiz airdroplar, kazanç sistemleri var. Daha paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de dost, dostlarım beğenip destek olursanız çok sevinirim. Motive olmuş oluruz arkadaşlar. Daha fazla insana ulaşmış oluruz. Videoya geçelim arkadaşlar. E, Bitay borsasına aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda dostlarım yüz Bitay coin kazanacaksınız. Her ayın otuzundan sonra çekilebilir bakiyenize yansıtılacak arkadaşlar bu. E, şu anda yüz Bitay'ın değeri altmış bir lira civarı falan arkadaşlar. E, her aylık elli bin U S D T'lik bir ödül havuzu var. Dostlar burada yapmanız gereken tek şey e, kaydolmak, S M S doğrulaması, e-posta doğrulama adımlarınızı tamamlamak ve kimlik numaranızı, T C kimlik numaranızı girdiğiniz takdirde çekilebilir yüz Bitay coin kazanacaksınız. İlaveten eşinizi, dostunuzu davet edebilirsiniz. Çevreniz genişse en, e, on kişiyi davet ettiğinizde bin Bitay, yirmi beş kişiyi davet ettiğinizde yirmi, e, iki bin beş yüz, elli kişiyi davet ettiğinizde altı bin Bitay, yüz kişiyi davet ettiğinizde ise on beş bin Bitay'a kadar ödül kazanacaksınız. on beş bin Bitay'da arkadaşlar dört yüz doların üzerinde, dört yüz U S D T'nin üzerinde bir ödül yapıyor. Ne kadar kişiyi davet edebilirseniz bu ödül miktarlarına geldiğinizde, gel-, geldiğinde arkadaşlar bu sınırlara, e, diyelim on kişiye ulaştınız, ödülü aktar diyorsunuz. Bu kadar davet edebildiniz. Bu kadar davet edebilirsiniz. on kişiye geldiğinizde ödülü aktar diyorsunuz. yirmi beş kişiye geldiğinde iki bin beş yüz, e, Bitay'a kadar kazanıyorsunuz. Ödülü aktar diyorsunuz ve ayın her ayın otuzundan sonra çekilebilir bakiyenize yansıtılıyor arkadaşlar bu ödül, e, çekil, bu Bitay coinler. Dostlar, e, yarın bir gün farklı borsalarda falan da listelenme durumundan bahsetmişti. Daha evvel müşteri hizmetleriyle ben bunları konuştum. E, olur ya da olmaz bilemeyiz arkadaşlar. En kötü arkadaşlar altmış bir lira civarında, e, bir meblağ ediyor. Tek hiç kimseye davet etmeseniz bile aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda e-posta doğrulama adımlarınızı, e, tamamla, e, e-posta doğrulamasını, S M S doğrulamanızı yani telefon doğrulama adımını ve T C kimlik nonuzu girdiğiniz takdirde çekilebilir e, altmış bir T L'ye tekabül ediyor. yüz Bitay coin kazanacaksınız. Ayın otuzundan sonra, e, bu sizin çekilebilir bakiyenize aktarılacak. Sistem bu şekilde dostlar. E, Bitay'a arkadaşlarınızı davet ederek on beş bin Bitay'a kadar, e, ödül kazanabilirsiniz diyor. Davet et kazan etkinliği dostlarım bu. Eğer, e, hoşunuza gittiyse dostlarım değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Elimde çok güzel airdrop, e, videoları var. Hani elimde çok güzel airdrop sistemleri var dostlarım. Kazanç sağlayabileceğimiz, e, gerek mining yaparak kazanç sağlayabileceğimiz, gerekse, e, listeli, şu anda listeli olup, e, bize orta uzun vadede pasif gelir kazan, e, sağlayacak güzel sistemler var. Bu ve buna benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız dostlarım destek olup beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar. Hepinize iyi, e, iyi günler, bol kazançlar dostlarım.